Ayşen Şahin, 5 Temmuz 2025, Evrensel. Eyvallah. 1985 yılıydı. Tek kanaldan haber izlerdik, çoğunlukla gerçek haberler. Kolombiya'da yanardağ patladı, lavların arasında bir kız çocuğu sıkıştı, benimle yaşıttı. 60 saat boyunca bedeni küllü sular ardında tutunduğu bir tahtadan sadece eli ve başı görünerek, kameralara gözlerini dikip yardım isteyerek dünyanın gözü önünde yavaş yavaş öldü. Neden kurtaramıyorlar diye binlerce kez sordum. Sanki orada olsam daha yüzme bilmeyen, okula başlamamış halimle ben bile atlayıp kurtaracaktım. O gün inanmayı bıraktım. Esirgeyen ve bağışlayan bir tanrının masum bir çocuğa bunca acı çektirerek insanlığı sınamak istemesini kabul etmedi çocuk aklım. Üzerinden geçen 40 senede öyle çok kan içinde, ölmeden önce gözleri kameraya son kez bakan, sırtında yaralı kardeşini taşıyan, ölüsü bir çuvalla sırtta taşınan, kurşunlanan, bombalanan, parçalanan, tecavüz edilip bir köşeye atılan çocuk gördüm ki bir daha da inanasım gelmedi. Saygı duy dedi hukuk, İnananın inancına saygı duy. 1996 yılıydı. Taliban, Bamyan Vadisi'ndeki 1500 yıllık heykeli puttur diye yıktığında, IŞİD kamera önünde kafa kestiğinde, Yezidi kadınlar köle gibi satılıp tecavüz edildiğinde, Mahsa Emini olaylarından sonra idam edilenlerin adını bile takip edemez hale geldiğimizde, İran'da, Afganistan'da eşcinselleri çatılardan atıp öldürürlerken, dört duvar arası eğlencelerde erkek çocuklarına sıralı tecavüz edildiğinde, kendi gibi olmayanı yakan, boğan Engizisyon mahkemelerinin 18. yüzyıla uzanan tarihiyle günümüz arasında bir fark kalmamıştı benim için. Hukuk inanca saygı duy derken, inancından dolayı insanları toplumdan dışlama, ayrımcılık yapma, inancıyla alay etme, hakaret etme diyordu. Ve bazıları inancından ötürü bu şiddeti alkışlayıp zafer naraları atıyordu. Kınayamıyordun bile. Yasak. Peki inancı yüzünden insan katledene ne diyecektik? Tüm bu şiddetin yaslandığı şeriat kavramına karşı çıkarken, Kur'an'ın ayetlerine, Hazreti Muhammed'in sözlerine ve yaptıklarına, bunlardan çıkarılmış yorumlara dayanan, insanın yaşamını, toplumsal yaşamı düzenleyici, tanrısal olduğu için hiçbir zaman değişmeyecek olan dinsel kurallar bütünü demektir şeriat. Karşı çıkıyorum diyemezsiniz cümlesiyle karşılaşıyorduk. Hatta bazıları yargılanıyordu bile. Neydi o zaman saygı sınırının aşımı? Hangi kavramı kullanacaktık? Herhangi bir inanç ya da amaç uğruna cinayeti, şiddeti, tecavüzü reddederken? Cihat için din uğruna yapılan savaş manasını ele alıp karşı çıktığımızda, hayır cihada karşıyım diyemezsin. Cihat her bir Müslümanın Allah'a itaat yolunda tüm gayretini ortaya koymasını ifade eden bir kelime ve kavramdır denildiğinde, savaşa karşı çıkarken inanca saygısızlık suçu işliyor olmaktan nasıl kurtulacaktık?
Kutsalım yok. Kutsal kılınanın dokunulmazlığının nasıl kara bir perde gibi suç örttüğüne şahit olduğumdan beri, kutsalın insan gözünü gerçeklere karşı kör ettiğini binlerce kez gördüğümden. İnanç, ideoloji fark etmez. İnsanlığın evrimine uyum sağlamayı, insanı, canlıları, doğayı, gezegeni, hayatı önceliklemeyi reddeden her kutsal insanlık aleyhine yazılıyor. Açık görüşün, ileri görüşün düşmanıdır kutsallık. Aksi konuşulamayan şey tabu yaratır. Tabular mengenedir insanlık için. Dünyanın en akıllı canlısı insanı cezadır diye hukuk eliyle idama mahkum edebilen, savaşlarla kitlesel yok edebilen dünyada insanın ölümü yasayla aklanabilirken, onca uluslararası örgüt, onca ulus bir araya gelip savaşı durdurmaz da taraf olmayı tercih ederken daha neyin kutsalından söz edilebilir? İnsanlar kimlikler üzerinden birleşir, başka kimliklere karşı ayrışır. Birleştiği kimliğinden kardeşim dedikleri öldürülürken, soykırıma uğrarken, koca bir kıta dolusu din kardeşi susarken, dinin en gündemden, güncelden uzak ve insan tarafından konulmuş kuralı olan peygamber resmi üzerinden isyana kalkılmasına, yok edin çığlıkları atılmasına saygı mı duyacağız? Uzun uzun, peygamberin resmi değil o, siz çizgi okumayı bilmiyorsunuz, siz metafor anlamıyorsunuz açıklamalarıyla gerçeği savunmaya mı çalışacağız? Bir resmini çizdirmemek adına ölmeyi ve öldürmeyi cümle içinde geçiren Muhammed'in evlatları, nasıl da suskun onun diğer evlatlarını öldürmek üzere kendi limanlarından kalkan gemilere karşı? Dini ranta evriltmiş, holdingleşmiş, eli eteği öpülen şeyhlerin tarikatlarında, el kadar çocuklar kapı kulplarında asılmış bulunur. Tecavüz edildikleri ispatlanırken, kız erkek çocuk fark etmeden istismar, taciz, tecavüz mahkemelere konu olmuş ve bunu yargıya götürmeye cesaret edemeyen niceleri de varken, sevmenin ve sevilmenin güzelliğine ermişleri, sırf cinsel yönelimi farklı diye ölümle tehdit etmek kutsalla izah edilebilir mi? Halifelik döneminden kalan defteri hizanları, Enderunlu Fazıl'ın Hubannamesini, Hamse-i Atayi'den çıkan minyatürleri kutsalınızın neresine koyacağız? İnanılan Tanrı tek semavi dinlerde, bir peygamberinin heykelleri, ikonaları her evde, bir diğerinin gölgesini bile kağıda karalamak ölüm sebebi. Ben çoktan bıraktım inanmayı. Biri bana dedi ki bir gün, madem cennet ve cehenneme inanmıyorsun, sen neden depremde ölenlere üzülüyorsun?
Soruyu anlamak imkansız. Çünkü önlenebilir ölümlerdi. Çünkü yaşayabilecekleri güzel günleri vardı. Çünkü insandılar. Çünkü memleketimin insanıydılar. Acı içinde sıkışarak, nefessiz kalarak, ayazda donarak, günlerce umutla bekleyerek yavaş yavaş öldüler. Çığlıkları karın aydınlatamadığı gecelerce yankılandı. Buna üzülmek için Allah korkusuna mı ihtiyaç var? Senin beynin, kalbin, ruhun yok mu? Allah sevgisini değil, korkusunu tembihlediler hep. Sev diye değil, kork diye eğittiler. Çünkü sevgi insana çiçekler açtırır, korkuysa boyun eğdirir. İnsanı olduğu gibi sevemediler de Yaradan yaratmış dediler. Böylece dışında kaldık ben ve benim gibiler, yaradılan olmayı kabul etmediğimizden. Çiçeklendirdiğim ömrümün zerre değeri yok gözlerinde. Okumuşluğun, analığın, insan sevgisinin, dostluğun, çalışkanlığın hiçbir şeyin değeri yok. Saygınlığım yok gözlerinde inanmadığım için. Kimsenin hakkına girmedim. Kimseyi ölümle tehdit etmedim. Emeğimle kazanmadığım para olmadı. Elimden gelecekken ihtiyacı olana yardım etmeyi reddetmedim hiç. Ama geberesiciyim gözlerinde inanmadığımdan. Saygı duy diyor hukuk. Onlar sana saygı duymayacak çünkü kutsalın yok ama sen sus ve saygı duy. Yüzüne de tükürseler, soyunu kurutmaya yemin de etseler, seni her gün tehditlere boğsalar, hakaret de etseler, sen saygı duyacaksın ve inanmadığın için özür dileyeceksin diyor uygulayıcıları da. Eyvallah. Filistinliler soykırıma uğrarken, Müslüman coğrafyada bombalar patlıyorken susup din kardeşlerinizi öldüren mühimmatlara yol verdiniz. Savaştan gelen parayı sindirdiniz. Siz bir karikatürü anlamadığınızdan ötürü Filistinlilerin acısına değinen barışçıl insanları ölümle tehdit ettiniz. Dağ yandı, orman yandı, köy yandı, can yandı. Tüm ateşi cehennemden ibaret saydınız, ses etmediniz. Bir sor kendine, inandığın cennet kendi kalbin kadar temizse ne vaat eder sana? Bu dünyayı görse bir peygamber utanırdı önceliklerinizden. Ayşen Şahin.